Sizlerle zengin fakir oynuyoruz. Ama daha önce videoda çekmiştik. Fakir arkadaşımla gezmeye gidecektik. Hey Bediran, al atı.
Alayım.
Gezmeye gidelim bari.
Teşekkür ederim. At azıcık inatçı bence.
Şunları da alayım da gir içeri bakalım.
Vay, kafen çok güzelmiş.
Gel beni takip et, gidelim. Biraz gezelim. Karnı acıkırsa da şey yaparız. Kafede biraz yemekler yeriz. Gel.
En iyisi atlar kaçmasın. Yarış yapalım mı?
Nereye kadar?
Şu benim evim yanına kadar. Başlayalım mı?
Dur. Önce yerlerimizi şuradan başlayalım.
Nerede?
Burada. 1, 2, 3.
Ay, sen daha hızlısın.
Hayır. Kız koş Nazlı ve ben kazandım.
Çok iyisin.
Atlayarak yapsaydın daha iyi kazanırdın. Hadi atlarla biraz şurada atlayalım.
Ben atı yerine bırakayım en iyisi. Benim evde işlerim vardı.
Tamam. Sen bana atı verebilirsin. Bırak atı. Ben bağlarım atı. Sen bırak.
Üf, yanlış yaptım.
Tamam. O ip senin olabilir.
Yok, sen kendi atını bağla.
Hayır hayır. Ben kendi atımı bağlamıyorum bakın. İçeri koyuyorum ben.
Ama bu seni, sen kendi paranla aldın.
Hayır hayır hayır. Al ikisini de al. Al. Senin olsun onlar.
İki tane mi?
Evet olsun. İnek bana mı vurdu yoksa ben mi yanlış anladım?
Ben evime gitmeliyim.
Ha, şimdi neden girmediğini buldum at seni. At huysuzmuş. O yüzden içeri girmiyormuş. Vay be. Şimdi bak hadi. Beni zorlama Nazlı. Hep Nazlı böyle. Hep Nazlısın. Bak arkadaşın nasıl girdi içeri bir adımda. Sen de girmek zorundasın.
İstersen yanıma gelebilirsin.
Tamam duydum. Gelirim de şu at mızıkçılık yapmasın diye şunu içeri sokuyorum.
Bence içeri sokma. Bağla, ben sana ip getireyim.
Evet doğru.
Bazı atlar mıcılıkçı oluyor.
Evet, deminki girdi, bu niye girmedi ben onu anlamadım. Neyse şunları şöyle koyalım mı?
Koşa koşa geliyorum.
Ver, buradayım. Bir tane versen olur.
İkisini al. İkisini de al, ben eve gitmeliyim. İşim var.
Tamam.
Tavuklarım yumurtlamıştı. Hem yumurtayla süt veririm.
Akşam olmaya başladı.
Ay, tavuklarım yumurtlamış. Hem de en sevdiğim türden.
Gel. Sen ne yapıyorsun?
Benim tavuklarım çok iyi bence. Hep sözümde durun.
Biraz televizyona mı baksam? Veya da boş ver.
Ay, tavuğum kaçtı.
Saat sabahın 12'si zaten. Biraz ne içsem, rakı falan içerim. Oh.
Ben en iyisi şunun yanına gideyim.
Boşalttık koyayım.
Merak ediyorum ne yapıyor.
Üst kata çıksam ki.
Hey.
Birisi bana mı seslendi? Ne oldu?
Yanına gelebilir miyim?
Gelebilirsin. Benim biraz kömüre ihtiyacım var sanki. Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstersen bugünlük burada kalabilirsin.
Hayır, benim evimde işlerim var. Şimdilik geldim. İstersen bizim eve gidelim diye soracaktım.
Evet gel gidelim, ben şuradaki yatağımı alayım.
Benim evde yedek yatak var. Siyahta sen yatarsın, kırmızıda ben.
Hayır. Siyahta sen, kırmızıda ben veya da ben şuradan yatağımı getireyim.
Gerek yok.
Ben yatağımı getirdim. Hadi gidelim artık. Akşam oluyor.
Senin sandığın nerede? Onun içine yumurta koyacağım.
Açtığım sandığı aç. Oraya koyabilirsin.
Tamam. Çok güzel eşyalarım varmış.
Sana o diamondların bazılarını vereceğim.
Sen bana diamond vermiştin.
Biraz ilerleyelim.
Gerek yok bence.
Şu kömürden lazım. Gel beni takip et. Gidelim artık.
Evde yemek pişirelim mi? Tamam, benim fırınım var.
Sonra pişiririz. Karnımız aç değil. Ben az bir şey yapacağım.
Tamam, ben seni de dışarıda bekleyeceğim.
Ben şöyle orada durduğum yerde bir şeyler yapıyorum biraz.
Aa, yağmur yağıyor. Gelebilir miyim?
Aa, gidelim hemen dışarı o zaman senin eve. İstiyorsan. Gel.
Sen bilirsin.
Sen zaten benim evimde kalalım dememiş miydin? Önden sen git.
Yağmur da yağıyor. Yaratıklar gelmeye başlar. Şu eski yataktan kurtul artık. Geri dönüşüm kutusunu atabilirsin.
Tamam, ben sana en iyisi kapım otomatik açılsın.
Sana demir falan verebilirim. Akşam mı oldu? Çok sis bastırdı. Crafting tabletini kullanabilir miyim?
Kullanabilirsin.
Bende de gerekli blok yokmuş.
Benimkinden alabilirsin.
O blok değil, o altın bloğu. Ama neyse.
Kapım artık otomatik açılıyor. Girebilirsin.
Hadi gel beraber yatakta zıplayalım. Sen karşı yatakta, ben bu yatakta. 1, 2, 3, voley.
Bence üstündekileri çıkar.
Doğru söylüyorsun aslında.
Vay, kıyafetin çok güzelmiş. Orayı koymana gerek yok. Ama sen bilirsin.
Olsun. Sen de artık zengin sayılırsın. Ben fakirleri severim. Ama artık fakir değilsin. Sen neden zırh giymiyorsun ki?
Zırh beni terletiyor. İş yaparken.
Senin karnın aç mı?
Şu an değil. En iyisi yatağa yatalım.
Benim karnım. Evet. Yatsak iyi olur.
Yağmur hala dinmemiş.
Karnın acıktı mı? Doğru söyle.
Hayır.
Ben de biraz acıkmışım da. Kafe
Dışarıda hayvanlar var, ne yapacağız?
olsun. Şimdi.
Setini unuttun.
Olsun. Sen bana bırak şimdi onu.
Orada patlasın bence.
Ben onu patlatmamaya çalışacağım. Aa, patlattı. Olsun.
Olsun, oradaki çamurları alalım bence. Vay, dünyanın sonuna gidebiliyor musun?
Hadi döşeyelim şunları. Onu da al. Portal falan yapalım mı?
Sen bilirsin.
Ha, benim canım 2 tane kalmış. 2 canım var.
Ben sana gidip yemek getiriyorum.
Hayır, bende var. Hayır. Ben eve gideceğim şimdi. Senin karnın acıktı mı?
Hayır, hala acıkmadım.
Vay be, senin miden aç değil o zaman. Şu koyunu öldüreyim de.
Ben her gün antrenman yaptığım için sadece bazı günler yemiyorum.
Ben çiğ filan et yiyorum da yanındaki hayvanları avlıyorum. Bayağı bir hayvan geliyor.
Ha, tavuğum dışarıda geziyor. Oley.
Öldüreyim mi onu? Şaka şaka. <laughs>
İstersen öldür yani, yeriz pişirip.
Hayır, bende var. Bana kömür filan lazım da. O yüzden uğraşıyordum.
Ben sana en iyisi birkaç tane getireyim tavuk.
Ne? Hayır, bende var. Sıkıntı yok. Buzdolabını açtım şu anda. Bir şeyler yiyorum. Ne yesem, biraz tavuk eti yesem daha iyi olur. Oh. Oh be, pişirmiş.
<clears throat> Lama neyine besleniyor söyleyebilir misin?
Lama hiçbir şeyle beslenmiyor. Tam olarak ben de bilmiyorum. Sadece öylesine koymuştum oraya. Ama çok tatlılar.
Ben sana yumurta getireyim mi? Kek yapalım.
Kek falan yapmak için bize süt de lazım. Buğday da lazım. Benim buğdaylarım daha büyümedi.
Benim tavukları kaçıyor hep nedense.
Onları beslemen gerekir. Benim buğdaylarım olsaydı onlara yem falan verirdik. Gerçi bende yem vardır.
Ben sana yumurta getireyim mi?
Bende yem vardır.
Ben sana yumurta getireceğim. Sen benim Ben sana vereyim.
Bende yumurta var ki. Tohumlardan biraz tohum alayım da senin tavuklarını besleyelim.
İçeri gelebilir miyim?
Gelebilirsin. Sormana gerek yok.
Kapı zilin yok da. Ama benim de yok.
Olsun. Yaparız. Sana da yaparız.
Vay.
Al.
En
Bak.
sandıkların çok güzel. Ha, buğday.
Tavuk şeyi.
Teşekkür ederim. Tavuklar. Sandıklarının içine bakabilir miyim? En sandıkların.
Bakabilirsin. Ben şimdi lokantaya gidiyorum. İstersen gel karnını açsa.
Aç değil ama sana eşlik edebilirim.
Bu kırmızı halı benim ve senin için de gel.
Ben kırmızı halıya layık değilim.
Layık birisi çünkü gönlün zengin.
Ama ben zengin değilim. Benim yüzüm yüzüm kayık.
Olsun.
Birkaç gün sonra kuaföre gideceğim. Ondan sonra gelirim.
Gel. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Gel. Hangi masada oturmak istersin?
Ben bu masaya oturacağım.
Tamam. Ben de bunu otur. Şöyle oturayım da yemeğimi var yiyeyim.
Yanına geleyim mi?
Gelebilirsin. Zaten benim de karnım doydu.
Vay, çok güzel bir sandalyeleriniz varmış.
Evet, artık burada beraber yemek yiyebiliriz.
Koltukların çok güzel.
Ay masa el yapamadı. Şimdi gelebilirsin.
İstersen burada çalışabilirim. Yemekleri falan pişirebilirim.
Olabilir aslında. Sana aylık altın da verebilirim.
Gerek yok.
Hayır hayır. Gel gidelim.
Zaten her şeyi beleş verdin. Bunun karşılığında burada çalışabilirim.
Olsun, biz ikimiz arkadaşız artık. Gel havuzda bari yüzelim bari.
Tamam, ben eşyalarımı eve koyup gelirim patron.
Gel. Elini böyle boşal.
Bu arada evin çok güzel olduğunu söylemeyi unuttum.
Teşekkür ederim. Senin evini de düzeriz. Senin evine cam filan ekleyelim.
Benim evim dışı görmesin yeter. Korkuyorum yoksa geceleri. Bana herkes korkak diyordu. Ama şimdi fakirim.
Sana bir şey vereceğim.
Setlerini unutmuştum. Onları getirebilirim.
Olsun, ben geliyorum zaten. Sana bir şey vereceğim sandığına.
Gerek yok.
Setlerimi almaya geliyorum. İçine girdim ama.
Olsun.
Al, sana iksir verdim. Onu içebilirsin.
Ha, teşekkür ederim. Tadı güzelmiş. Senin verdiğin her şey bana güzel geliyor.
İkimiz de zengin zengin olalım. Bu arada şu kuyuyu hemen kapatmaya geleceğim.
Ben de yardım edeyim mi?
Patlamıştı ya Creeper. Özür dilerim.
Benim sağlık beni güzel bir iksir vermişsin.
Şifa iksiri. İstersen sana bir tane daha vereyim.
Yemeği yanında artık içeriz. Güzel olur.
Tamam.
Ben üst kata çıkacağım. İstersen gel. Üstte azıcık konuşuruz.
Tamam da şimdi benim hemen şey yapmam lazım. Şimdi hemen şey yapayım. Şuradan biraz 7 tane çim yeter mi ki?
Bence yeter. Ben tavukları besleyeceğim.
Evet.
Hem daha o zaman kaçmazlar.
Tamam.
Ben tavuklardan azıcık korkuyorum. Çünkü küçükken bana
Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Biraz daha fakir, zengin bölümü istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler ve